Çok özledik diye.
Aynen, çok özledik diye gidiyoruz. Öyle hadi. Evet, uzun süre sonra abimin düğün vlogundan sonra bir YouTube bir videosu çekmeye karar verdim. Artık çünkü Ekim'e geldik. Yani sezon boyunca hiçbir şey yapmadık. Ekim'e geldik. Artık işler yavaşladı, düştü. Biz de artık evimizde daha fazla vakit geçirebiliyoruz.
Tatile gitmemiz yaklaştı.
Tatile gitmemiz yaklaştı. O yüzden artık bir şeyler çekelim dedik. Saçım başım uzamıştır yani. En son abimin düğünün <laughs> vlogunda gördünüz. Saçım başım o zamandan beri uzadı. Çünkü o zamandan beri o zamandan beri hiç kestirmiyorum saçımı. <laughs>
Şukum.
Biz tam ilk YouTube videomuzu ne zaman çekmiştik? Yine bu zamanlarda çektik diye hatırlıyorum ben.
Bundan birazcık daha erkendi sanki.
Bence geçti birazcık daha.
Bence erken.
Neredeyse yaklaşık yine sezon sonu bir sene önce falan böyle bir YouTube serüvenine çıkmış.
Aa, yirmi bir Ekim'de.
Değil mi? Bak tam bu zamanlarda işte.
Bir hafta sonra.
Ta, tam bir hafta sonra tam bu zamanlarda. Şimdi neredeyse bir yıl olacak. Bu bir yıl içinde <laughs> iki yüz iki abone oldu. <laughs> Çok fazla bir abone bizim. <laughs> Ama
Aktif değiliz aşkım. Böyle kötü şey yapma.
tabii aktif değiliz. Neden? Çünkü bu sene çok çalıştık. Bayağı çalıştık.
<laughs> O yüzden ne yapıyoruz? <laughs> Niye bakıyorsun şu an?
Tayland'da Japonya'ya gidiyoruz. Abim Tayland'a taşındı ve biz Tayland'a gitmeye karar verdik. Çok çalıştığımız için. Sonra bir ay gidecektik.
Hiç tatile gitmeyecekken.
Aynen, hiç tatile gitmeyecektik normalde. Sonra bir ay gidecektik. Sonra düşündük. Dedik ki bir ay Tayland için çok ya dedik sanki şöyle birazcık böyle.
Dedik ki oraya kadar gitmişken dedik. Acaba bir Japonya'ya mı gitsek? <laughs> Sonra bizim normalde planımız üç hafta bir, bir hafta bir. Yani bir hafta Japonya'ya gitmekti.
Şunu şöyle yapıştırsana ya.
Hayır, ben istemiyorum, yapışmak istiyorum. Tam biletleri böyle üç bir iyidir bu hani falan filan ya dedik acaba çok mu az gelir, yirmiye on mu yapsak derken biz bir baktık iki hafta iki hafta biz bunu <laughs> planladık. Sonra tam biletleri böyle almadan bir gün önce falan Ata dedi ki ya dedi acaba dedi hani böyle ne bileyim Bali'ye falan ya da böyle başka yakın Asya ülkesine mi gitsek dedi. Yine aynı yere gitmesek mi? Sonra şöyle bir bakıştık.
Dedik ki yok, yok ya.
Aynı böyle bakıştık.
Oraya kadar gitmişken bir gitmesek olmaz. <laughs>
Yani o kadar Asya'ya gidiyoruz arkadaş. Bir Tayland'a da şey Japonya'ya da gidelim dedik yani. Ya.
Bir Japonya'ya gidelim dedik, yine yedi saat mi uçacağız ama Tayland.
altı saat, altı buçuk saat uçacağız. Ee, Bangkok'tan ta- şey Tokyo'ya uçuyoruz. Artık zaten Tokyo, e, Tokyo'da diyorum. Japonya'da birçok memleketi gezdik. Tabii ki de hala çok gezilecek yer var ama biz birazcık daha sakin bir kafa yaşamak istiyoruz.
Biz sırf gitmiş olmak için gidiyoruz bu sefer.
Aslında tarzı bir şey söyledim.
Çok özledik diye.
Aynen, çok özledik diye gidiyoruz. Öyle hadi şuraya gidelim, buraya gidelim, şöyle yapalım, böyle yapalım değil de birazcık daha böyle sokaklarda takılalım, ne bileyim gidelim kahvemizi içelim, akşam gidelim içiran yiyelim.
Birazcık daha sakin. Hani normalde bizim ilk seneki planımız ilk defa gittiğimiz için her şeyi sıkıştırmaktı.
Evet.
Bazen sabah beşte altıda da otelden çıktığımız oldu.
Evet.
Geçen sene dedik ki işte on iki birde de gideriz. İşte hani acele ettirmeyelim. Biz yine tabii ki de en geç onda otelden çıktık yani.
Öyle olmadı yine.
Tabii ki de sekizde çıktığımız da oldu.
Evet.
Hani ve ya da şey diyoruz işte erken çıkıyorsak hani gelelim sonra böyle bir iki saat işte dinlenelim edelim falan filan. En azından akşam enerjimiz olsun. Asla öyle olmadı. Hele yılbaşı sabahı biz kaçta çıktık aşkım otelden? sekiz gibi.
sekiz gibi falan çıktık herhalde.
Çünkü ben üstümü değiştireceğimi hatırlıyorum. Sonra bir anda gece on iki idi.
Çünkü otuz biri zaten bizim yıl dönümümüzdü.
otuz aşk.
Pardon, otuzu. Evet. otuz yıl dönümümüzdü. Zaten otuzunda çok içtik. İçtik yani. Değil mi?
Yani sen çok içtin.
Sen de içtin yine.
Aşkım yani benim için üç tane.
Izakaya'ya gitmiştik. O zaman şey yaptık. İşte ondan sonra ne yaptık? Gidelim dedik. Bir hafta Tokyo'dayız. Bir hafta, şey sekiz gün Kyoto'dayız. Gideceğiz, takılacağız.
Dinlenmeli.
Kyoto'dayken e, Kyoto'dayken günübirlik Osaka'ya gideceğiz.
Sevdiğimiz yerler.
Nara'ya gideceğiz. Oraları gezeceğiz biraz. Şu an böyle çok konuşmamızın sebebi normalde bir böyle oturup beş dakika on dakika bir şeyler anlatmayı çok sevmiyorum. Ben kendim YouTube'da izlerken de çok öyle e, bir şeyler anlatanları geçiyorum <laughs> genellikle.
Sıkılıyorum. Forward, forward.
Ee, ama sezon sonu olduğu için ve bu kadar aktif olmadığımız için uzun süreden beri birazcık açıklamalar yapmamız gerekti.
iki yüz iki takipçimiz.
Ee, iki yüz iki takipçimize. Bizi çok çok soran insan oldu çünkü. Umarım ki bundan sonra en azından ayda bir iki video atmayı planlıyoruz. Ee, şu anlık bu kadar. Anlatacaklarımız da bu kadar.
Tatlı yiyeceğiz.
Tatlı yiyeceğiz. Oralara başlar.
Tatlı.
Şimdi
Ha tatlıyı da çek.
tatlıyı da çekecekmişiz. Şimdi birazcık kalkan şeylere.
Ay seni ya.
Ne haber?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Çok sinek var.
Nasıl? Neredeyiz?
Pa- Patara'da. Çay ağzı.
Patara Çayağzı'ndayız.
Uy.
Normalde çekime gelmiştik. Birazcık çekim yapacaktık ama
Kaçırdık.
geçmiş şeyimiz olsun. Hepsinde dört var. Kalitede ödün vermemişiz yani.
Aşkım. Dayak yiyeceğim şimdi. Aşkım gel ağzıma gir ama ya. Allah Allah. Cüncücük.
Sakalım saçım çok uzadı ya.
Evet, o yüzden bugün tıraşa gidiyor kendileri.
Evet, bugün tıraşa gidiyorum. Kreatif.
Bir şey demeyeceğim mi? Bu, bu mudur ya?
Ne diyeyim aşkım?
<laughs>
Ne diyeyim aşkım? Seni çevireyim ben. Ee, sen bir şey demiyor musun kanka?
Rüzgardan yani, balıktan değil. Keşke balıktan olsa.
Aynen aşkım. Senden de değil.
Şey gelmiş. on kilo balık varmış içinde.
Bir orduyu doyuruyorsun.
Tabii tabii. Nasıl?